Görüntüyü.
Şu eski C'lerdeki kan VS'leri. Millet 100 kişi geliyordu ve diye tek gelirler.
Ünlem aktifim. Ünlem aktifim.
Kanla açılıyorduk ya. Oğlum çok iyi.
Oklar
Kanla açılıyor.
Hiç. Mek.
Titanyum'un en güzel zamanı 21-20. Belki bir de 21. Şey 22. Zaten 1.4'lü her şeyin ağzına sıçlar. Her şey değişti.
Şaka yapıyor.
Edward bizim tagda mı? Öyle birini tanıyor musun orada?
Arda TVV Tilgev. Arda TVV.
Bir saniye.
Be.
Sen dual kiti oynuyor.
Ben sevdiğim var.
Beşim abi.
Arda'yı da zarcı yaptık be.
Sen misin? Kanka onları oynamam da.
Evet benim abi.
Hadi senin en kötü şeyler de.
Ya 500K işte.
Aynen. En kötü şeyler de koymuş var ya.
Ya 500K kanka millet 200K
Kaçsın? Tam kaçsın?
500K mal mısın Arda?
250K.
Arda 500K burada. Hayır burada.
3.
Geçim ben.
%300 hadi.
Ben de birim. 5'e 1. Az.
Allah belanı. İnşallah batarsın.
Kazandım.
3'ü bank satıyorum.
Satılmıyordu zaten, iyi oldu.
<laughs> Calvin Klein.
İnşallah bütün sikerim.
Üstün diyor Calvin Klein.
BM5 diyor. 5 güzel.
Bert'u tanıyordun sen değil mi?
Arda 6 olsan Arda 6 ol.
Duvarı. 6 ol harbi.
Harbi katlatacağım bak 6.
Arda 6 ol.
Kanka 5 ses gidelim 5'mişsin, ben de 6'yım bastım.
Arda şu an yayında senin
Adam en yükseğine atmış.
Her türlü kaybediyormuşsun da.
Arda yayına benim bir yayına
Bir attım.
Lan orospu evladı Arda.
bakar mısın Discord?
Orospu evladı Arda.
Şunu atsanız odadan.
Adam 10 TL attı lan. Beleş. Beleş 10 TL attı adam bana. Beleş 10 TL attı amına koyayım. Utan orospu evladı. Utan amına.
Arda acil yayın Arda acil
Beleş 10 TL attı amına koyayım. Çıkıyorum lan ben.
Siktir git.
Arda acil yayına gelmen lazım benim.
Ne oldu?
Yayında çünkü şey
Arda adam doğru söylüyor ama.
Nasıl?
Arda yayında şey lan oğlum bilgisayarının girişi var, girişi gerizekalı.
Lan neye yine? Bilgisayar girişi ne?
Giriş ekranı var.
Lan 1.5 M4 diye güzel.
Lan zar gözükmüyor gerizekalı.
Nasıl gözükmüyor? Çocuk nasıl oynuyor?
Harbi sen engelli misin? Gözüküyor. Hiçbir şey yok.
Fixi'ye bakıyor çocuk. <laughs>
Aa, o mu almış lan?
Neye bakıyormuş?
Fixi üzerinde. 1.5 M4 diye güzel.
Biz de şeyiz. Ama şey ikiyiz.
2 kanka. Kazandık.
Baba.
3 dedi sandım, bir an kaybettik sandım var ya. Of Yusuf yine kanka ne koyacak bakalım.
Şey değilse zaten bir zahmet kazansın. Uy, ne diyorsun sen?
Ya oynamayacağım Yusuf, bak gözünü seveyim kanka vallahi ya.
Bunlar ne? Arda bunları ödeyemeyiz. Hayır. Ben oynatmıyorum. Hayır Arda ödeyemeyiz. O yüzden yani.
Dün bak 500k attım, git onunla bir şeyler yap. Gidiyor mu?
Onda da battı ya geri. <laughs>
3M2 diyor güzel. Ay, ay.
Biriz. Değiliz. Biriz. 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 Bir miyiz? Bir değiliz. Dördüz.
Ne bir karar ver lan.
Dördüz.
Benim hesap kayıtları. Kanka ikisin 400. Güzel.
Ho ho.
Böyle koyarlar.
Aa Yusuf 500K. Ben 500K'ya JVS'ye battım. Allah Allah.
JBS Zarelius olan mıydı lan JBS hangisiydi?
Ne?
JBS Zarelius olan mıydı?
Evet. Hiç gel oynat hadi. Ya kanka oynatmayacağım ya, delirtme beni lan.
Bunu yakaladığım zaman çok iyiydi ya.
Allah.
Tuşlara bas. Başkasında oynamasaydın Yusuf. Biz de oynasaydın verirdik.
Yok kardeşim oynamıyorum.
Yok. Başkasında oynamasaydın Yusuf.
Yusuf Discord gel oynayacağım.
Aynen nereye gidiyorsun? Bir de 40 emle oynasıyor. Bir öğretemedim ben bunu. Bir öğretemedim ya.
Konuşma.
Allah belanı versin. Yeter artık. Bir insanda hiç mi akıl, zeka, beyin hiçbir şey olmaz.
Lan var ya. VPN açmam. Aç oğlum.
Aç o zaman.
Ah. Ama bir yem atacaksın. Tamam atacağım.
<laughs> Ama konuşacaksın he. Böyle fasulyesini oynamak yok.
Ah.
602 yazsana.
Tüpçü Fikret.
Kesin oynamayacak. Biliyorum ya.
Lan vallahi bak yeni çar açarsam Tüpçü Arda yapacağım. Evet ses görüntü yayına gidiyor. Güzel isim lan aslında Tüpçü.
Ben de Arda'nın babası yapacağım.
Ses ve görüntü canlı yayına gidiyor.
Lan ben niye titriyorum ya? Nasıl satayım? Kaça koymuş bu arada? 14, 5, 5, 10, 5.
Ayrılmak isteyen keskin.
Dıt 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 dıt. Dın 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 dın. Ben bilgisayarı kapatıp gidiyorum. Kanka şunu gidin yayından izleyin ya. Racon yayını izliyorsun değil mi?
Of ya Arda şeye Discord'a benden bir ay sonra girmiş.
Raconlu.
Ha?
Benim yayını izliyorsun değil mi?
Diyorum.
Bak bir kişi izliyor, nasıl izliyorsun lan?
Emin misin?
Evet.
Belki de ben izlemiyorum.
Kanka onu sona al. O ilk başlardaysa olmuyor.
Arda yazacağım mı 602 artık? Oğlum sende kaç tane son oyuncu açık? Sen son oyuncuları ne yapıyorsun?
İyi oğlum onlar.
Bilmiyorsun, gelmiyorsun. Kurbana derler kimlerle geziyorsun.
Ben bilsem ki bir daha ben
Deli sanıyorlar beni arıyor.
beni arıyorlar.
İndirimler ne zamana kadar ya?
Kardeşim bak, Erdoğan şarkısı alınca bir almaya başlıyoruz. Bu koşuyu ve nasıl atacağım?
Arda zar yok.
Şaka yapıyorsun.
Spotify oyna.
Ne diyorsun sen be? İnanamıyorum.
Yapalım.
Arda artık Kürtçe şarkı dinleme ya.
Hayır hayır Arda onu açma. AK Parti müziklerini aç, onlar kazandırıyor.
Ya yok. Eğer aşırı büyük oynarlarsa ben özel totem şarkımı açtıracağım Arda'yı. Her zaman kazandırtıyor.
Tweet 2 de ekle bak, o da güzel.
Şey yazsana yayını kapıyorum diye. <laughs> 602'ye. Sen niye F11 aldın? Engelli misin? Gerçi bu da sorun mu? Tabii ki.